Innamorta adlı bir dünyada her biri kendi teknolojisine sahip ayrı ayrı uluslar çevrenizi sarmış durumda. Ve hepsinin tek ortak amacı hüküm sürmek. Her ulus kendine özgü savunma ve saldırı yöntemini geliştirdi. Benzersiz becerileriyle gurur duyuyorlar ve hatta öyle takıntılı oldular ki neredeyse silahlara tapıyorlar. Hepsi kendi yöntemlerinin olabilecek tek yöntem olduğuna inanıyor ve hepsi de kendi ilkelerini diğer uluslara öğretmeyi hedefliyor. Bunun için yaptıkları liderlerinin deyimiyle ilahi müdahale veya sizin de bildiğiniz şekliyle savaş. Diğer uluslar, arçidonlar, okçuluğun yolu Swordraflar, kılıcın yolu Macaikin, büyünün yolu ve Spertonlar, mızrağın yolu. Order adlı bir ulusun liderisiniz. Sizin yolunuz barış ve bilgiden geçiyor, halkınız silahlara tapmıyor. Bu da komşu ulusların gözünde sizi bir hedef haline getiriyor. Kendinizi savunmak için tek şansınız önce saldırmak ve tüm bu süreç boyunca her bir ulusun teknolojisini almak.